Konuşalım istersen, sonrasında cumartesi günü oynanacak dev mücadeleye de değiniriz.
Tamam.
E nasıl bir istatistik senin için yirmi beş maçın yirmi birini kazanmak? Hala da çok eleştiriliyor.
Şimdi Fenerbahçe o ligin başındaki o inanılmaz seriyi yakalamasaydı yirmi beşte yirmi bir muhteşem bir skor.
Evet.
Yani sonuçta baktığınızda yeni bir takım, yeni bir teknik adam, herkes kendi bölgesine yüzde yetmişi yeni transferler. Böyle bir takım yirmi beş maçta yirmi biri çok iyi ama Fenerbahçe çıtayı öyle bir yükseltti, öyle bir hızlı başladı ki son haftalardaki düşüşü e, sadece bu sezonda değil, son iki üç sezondaki o korkuları da tekrar acaba mı dedi. Evet. Sivas maçı bence bu yüzden kritikti. Orada çünkü Fenerbahçe'nin düşüşü devam edecek mi yoksa bir yukarı doğru çıkış için ilk adım atılacak mıydı? Şimdi Sivas, sonrasında Beşiktaş, sonra tekrar Avrupa. Bu üç kritik maçın ilki geçildi.
Evet.
Sonraki iki maçla beraber Fenerbahçe biraz da hedefini e, çizecek. Burada bence fizik durumlar, bazı oyuncuların sıkıntılı, bir de sakatlık problemiyle hı hı. bütün on biri etkileyen iki oyuncunun, B K'yı da katayım üç oyuncunun yokluğu var. Hı hı. Ama Fred'in dönüşü bence bu hafta Fenerbahçe adına olumlu bir adımdı.
Bence de.
En azından sahada olması, o bağlantı oyununu kuran isim olması, hı hı. ön tarafı besleyebilmesi Fenerbahçe'nin o gelişime devam edeceği, o çıkışa devam edeceğinin göstergesiydi. Djiku durumu ayrı. <clears throat> Bu hafta oynar oynamaz e, belli değil hala ama Djiku'nun da dönmesiyle beraber en azından Fenerbahçe bir nefes alacak, bir güven tazelenecek.
Oynayabilir.
Çünkü savunma hattında iki stoperde hı hı. büyük problem yaşıyorlar.
E peki sence e, bu geçtiğimiz hafta alınan dört birlik galibiyetin ardından e, oyun olarak tatmin etti mi Fenerbahçe?
Hı hı. Evet. E şimdi etti tabii. Kötü bir dönemden geliyorsunuz. Kayıplar var. altı tane gol yiyorsunuz Nordsjælland'dan.
Evet.
Hiç yani aklınızın ucundan geçmez bir durumda.
Evet, şöyle rakip olarak değerlendirdiğinde Sivasspor'la mesela son maç oynandı.
Hı hı. Evet.
Sivas Nordsjælland diyelim.
Hı hı.
Sivasspor çok daha üstün bir takım olarak e, gözüküyor bende.
Yok, öyle bakmam. Yok, öyle bak yok, hayır.
Bakmıyor musun?
Öyle bakmam. Nordsjælland iyi bir takım. Hı hı. Yani e, hani konferans değil Avrupa Ligi'nde gördüğünüzde şaşırmayacağınız bir futbol oynuyor.
Evet.
İlk maçta Fenerbahçe'yi zorlamıştı. Ha, Sivas kendi sahasında oynasaydı hı hı. bu karşılaşmayı hava, zemin derken evet bir e, kafanızda soru işareti olurdu ama öyle değil. İyi bir takıma karşı Fenerbahçe fazla gol yedi. Yani o maç altı gol Fenerbahçe yemez, yememeli oradan.
Evet.
Onu bir kenara bırakalım.
İlk maçta da üstünlük kuruyorsunuz. üç birlik bir üstünlük.
Evet. Ama orada da kötü değildi Nordsjælland. Yani Fenerbahçe'nin güçlü bir döneminde kazandığı bir karşılaşmaydı.
Evet.
Buraya döndüğümüzde Sivas maçında bu çok kritikti. Erken gol Fenerbahçe için hayati önem taşıyor. Fenerbahçe erken gol bulamadığında sinir, stres sahibi oluyor. Ondan sonra motivasyonu düşüyor. Bu özellikle hani yaşı ne kadar değerlendirirsiniz bilmem ama Tadic, Dzeko özelinde biraz daha düşüş Beraber bir geriye doğru gidiş başlıyor maç içinde. Bu da temponun kaybolmasına sebep oluyor.
Peki şimdi Fred döndü. E, takım açısından da e, pozitif bir yansıma olduğunu gördük. Tabii büyük bir sakatlıktan çıktığı için tam olarak yüzde yüzünde oynamadı bu karşılaşmada ama e, bu maçta e, daha da aktif olacağını düşünüyorum. Djiku'nun dönme ihtimali var. E, sen de bahsettin az önce. Becao Şubat sonuna kadar e, takımda olamayacak. E, bir kişinin daha dönmesi e, daha da pozitif bir hava katacak mı? Bu hafta ne bekliyorsun?
Fenerbahçe neredeyse tam kadrosuna dönmeye çok yakın artık.
Evet, çok yaklaştı.
Fred yanına Djiku da gelirse e, taşlar tamamen yerine oturacak. Hı hı. Fenerbahçe Fred, evet yüzde yüz değil elbette ki zaten mümkün de değil e, bu sakatlık sonrası ama Fred'siz bir Fenerbahçe olmuyor.
Tabii.
Yani kötü bir Fred Crespo'dan da Zajc'dan da çok çok daha iyi. Hı hı. O yüzden ne derseniz desin Fred sahada olacak. Djiku'nun dönüşüyle beraber ki yanında herhalde Samet'i oynatır diye düşünüyorum hoca. Hani deneyimi vesaireyi. Ee, burada Oosterwolde'yi de sola koyduğunuz zaman o zaman daha fazla eliniz güçlenecek. Ferdi istediğiniz bölgede hem joker hem alternatif olarak kullanırsınız. Hı hı. E böylece Beşiktaş derbisine bir Fenerbahçe Djiku da dönerse daha net çıkacaktır.
Senin bahsettiğin konu bugün manşetlerde İsmail Kartal'ın zor tercihi olarak e, başlık olarak yer alıyordu. Hemen onu da bir aktarmış olayım. Fred Sivasspor maçında döndü. Djiku'nun da Beşiktaş karşısında on birdeki yerini alması beklenenler arasında. İdeal on bire çok yaklaştı Fenerbahçe. En zorlayan kararsa stoperdeki oyuncuların kim olacağı. E, Samet'in Oosterwolde'nin artı ve eksileri var. Samet'i bir adım önde olarak görmüş Fanatik gazetesi.
Samet oynar. Yani deneyimi sayesinde hani çok çok iyi olduğu, Fenerbahçe büyük katkı yaptığı için değil. Hı hı. Belki devre arasından sonra Samet bir daha Fenerbahçe forması giyemeyecek.
Belki de.
İstenen transferler yapılırsa. Ama şu anda elinizdeki mevcut oyuncular için de Samet'i bir adım kullanıyorsunuz. E, genç oyuncuyu zaman zaman kullandığınız zaman da kötü bir durumda oyuncuyu da kaybetme riskiniz oluyor. Samet ve Djiku'yla devam ederler. Olmuyorsa da Djiku yoksa da Samet Oosterwolde ikilisi olur.
Diğer bölgelerde de o hep alıştığımız e, Fenerbahçe on biri mi karşımıza çıkacak sence?
Evet, vardı. E, muhtemelen şimdi
Bazen değişiklikler yapabildiğini gördük aslında, şaşırtıyor stoperde İsmail'i oynatarak ama mesela İsmail önceki maçta oynamamıştı e, Sivasspor karşılaşmasında ve bununla ilgili de çok bir açıklama da yapılmadı açıkçası.
a, o olmaz yani. Hı hı.
E, sence neden oynamadı?
Yani e, Avrupa maçındaki hataları vesaireden dolayı olduğunu düşünmüyorum. Hı hı. Bazen oyuncular dinlendirilmelidir. Çok yük de biner üstüne. E, galibiyette geldiği için zaten İsmail Fenerbahçe'nin vazgeçilmezi değil ki. Fenerbahçe'nin vazgeçilmez oyuncuları başka. Hı hı. İsmail e, hani ne deniyor? Yardımcı oyuncu. Yardımcı, en iyi yardımcı oyunculardan biri.
Ama Fred yokken mesela orta alanda ihtiyaç olan bir oyuncu değil mi?
Hı hı. E, Fred'in yanına daha çok koşan, Daha fazla pres yapan bir adam lazım. Diğerlerinin arasında en çok öne çıkan altı numara İsmail olarak zaten gözüküyor. Ama şimdi baktığınız zaman ne Crespo ne Zajc'ın yanında İsmail o performansını veremiyor.
Evet.
Hı hı. Çünkü kaliteli oyuncuyla, kaliteli sporcuyla berabersiniz, yanındakini de yukarı taşır. Bu her branşta böyledir zaten. O yüzden Fred'le beraber İsmail daha iyi. Bu hafta muhtemelen ikisi oynayacaktır. Daha net bir şekilde Fenerbahçe orta sahası devreye girer. Çünkü derbiye de döndüğümüzde çok zorlu bir Beşiktaş orta sahası olabilir. Çünkü Beşiktaş'ın kaybedecek bir şey kalmadı. Beşiktaş varını yoğunu ortaya koyacağı bir karşılaşmayla yeniden futbol piyasasına dönmek istiyor.
Bir sakatlık daha oldu. Omar Colley de sakatlık yaşadı.
O da ayrı bir vaka zaten Beşiktaş'ta.
Beşiktaş kısmında bunu da detaylıca konuşacağız değerli izleyenler. E, bu karşılaşmada iki takımın da taraftarı sahada, stadda yer alabilecek.
Hı hı.
Bu da güzel bir gelişme bence.
Olması lazım. Evet, yani taraftar e, katıyor.
Daha da bir heyecan katıyor.
Yani e, yok ya, eskisi gibi değil.
Bir yandan da korkutmuyor değil <laughs> tabii.
Bir de e, emniyetin burada aldığı önlemler.
Doğru.
Yani biz eskiden maçlara giden, deplasman tribününe giden bir insan olarak söylüyorum. Eskisiyle alakası yok. Hı hı. E, ufak tefek olaylar oluyor. Orada da şu açıdan emniyeti tebrik ediyorum. Bu otobüslerin camlarını kırıldığı anda bütün otobüsü çekiyorlar. O otobüsün içinde kim varsa ne maçı izletiyorlar ne de öyle bırakıyorlar. Otobüsün de parasını tahsil ediyorlar. Çok güzel. Yani e, bu ülkedeki insanı parayla, cezayla tehdit edeceksiniz. <laughs> Öyle olunca herkes yola geliyor. Tamam mı? Taraftar da böyle duruyor. Kırmasınlar. Yazık günah. Ertesi gün işe o otobüsle gidecekler.
Doğru.
O yüzden bu da çok güzel bir önlem. Eskisi gibi de korkulacak bir durum yok. Çok sağlam önlemler alınıyor.
Peki derbinin e, yanı sıra açıklamalar var. Dominik Livakovic e, bir röportaj verdi.
Hı hı.
Onun üzerine konuşarak devam edelim istersen. E, Fenerbahçe'ye transfer olması ile ilgili e, Luka Modric'le görüştüğünü söyledi ve Modric'in de özellikle Fenerbahçe'ye gitmesini ısrar ettiği, bu konuda ısrar ettiği söyleniyor.
Hı hı.
E, tercihinde çok etkili olmuş.
E, olmuştur tabii, çünkü Modric onların bir <laughs> ilah onların gözünde. Yani e, Hırvat futbolunun, Avrupa futbolunun en büyük isimlerinden biri. Son on beş yıla damgasını vurmuş ve kesintisiz damga vurmuş bir oyuncu. E, o yüzden de Livakovic'in abisinin sözünü dinlemesi gayet <laughs> mantıklı olmuş. Fenerbahçe'nin de aradığı isim, ihtiyacı olan bir kaleciydi. Çok güzel böyle eşleşme meydana gelmiş.
E, böyle büyük oyuncular arasında Avrupa'da e, bizim de bu üç dört büyük takımımız e, arasında sence Fenerbahçe mi e, bu anlamda biraz ağır basıyor?
Hı hı. Nasıl yani?
Yani Modric'in Fenerbahçe'yi tercih etmesi mesela.
Anlamadım. E şimdi Galatasaray'ı tercih edemez, Muslera var. <laughs> Yani hani Modric dese ki ya Galatasaray'a git, e orada Muslera var dersin.
Evet.
E Beşiktaş'ı desen orada iki tane kalecim var zaten dersin. Bu yüzden e, Fenerbahçe şöyledir. Kaleciler bakar. Ben birinci kaleci miyim?
İkinci kaleci mi olacağım? Birinci kaleci olacağınız aşikar. Burada Livakovic'e İspanya'dan da teklifler vardı. Bu aşamada Modric'in sözü muteber hale geliyor. Yani hı hı. İspanya'da, İtalya'da orta sınıf bir takım mı? Türkiye'de Fenerbahçe gibi çok büyük bir kulüp mü? E Fenerbahçe tabii ki. Evet. Yani burada biraz deneyim öne çıkıyor. Modric defalarca Türkiye'ye geldi. Hem Avrupa hem milli takım olarak. E bu yüzden de Fenerbahçe'ye git demesi bence sportif açıdan da çok mantıklı.
Normal.
Fenerbahçe elbette ki Avrupa'da da hani üç büyük dört büyük takımımızı ayıramam ama çok büyük bir isim oldu ortada.
Kesinlikle. Bir de Fenerbahçe'nin şöyle transfer gündemine kısaca değinelim. Çünkü Krunic ismini bu hafta hı hı. çok fazla duydum ve okudum manşetlerde. on milyon euro rakamı konuşuluyor. E, sence şimdi ara transfer dönemi değil, hı hı. ilk transfer döneminde de çok fazla bu ismi konuştuk ama gelemedi. Artık bu transfer döneminde gelir mi sence?
E, gelebilir oyuncunun da oyuncunun da gelmek istediği ortada.
O da istiyor.
Burada Dzeko'nun e, etkisi de çok büyük. Milli takımdan da oyuncuyun, oyuncunun biraz önce nasıl Modric'i dinlediyse Livakovic, burada da <laughs> Krunic aynı şeyi yapıyor.
Evet.
E, biraz telkin var. Burada ortam güzel gel baskısı var. E, diğer tarafta da Milan çok bırakmak istemedi hı hı. sezon başına. Ancak iyi para verirseniz e, yani on milyon euro istedi. Fenerbahçe de buna yanaşmadı. Yine Fenerbahçe on milyon euroyu vermez. Çünkü bu çok büyük bir para. E, bir sene kontratı kalıyor bundan sonra. O yüzden de beş milyon euro seviyelerinde bir bedele inerse Milan, Fenerbahçe bu transferi e, inebilir.
İner mi o kadar?
Biraz oyuncunun da ne istediği ortada. Kontratı bitiyor. Yani bir sonraki sene son yılına girecek. İstediği yere imza atabilir. O yüzden e, beş milyon eurolar bence çok mantıklı ve makul seviye olarak görüyorum.
Peki bu ara transfer döneminde senin beklediğin noktalara var mı?
Stoper.
Tabii ki.
Stoper.
Bunu gördük son haftalarda artık.
Stoper. Bak e, şimdi Fenerbahçe'nin net takviyeye ihtiyacı var. Çünkü Becao'nun ne zaman döneceğinden ayrı nasıl döneceği meçhul. Djiku daha hafif bir sakatlık ona göre toparlanıp girecek.
Evet. Yani Şubat sonu iyileşecek ama tabii nasıl dönecek?
Şubat sonu iyileşmek demek yani Mart'ı geç Nisan'da anca en iyi şartlarda formunu bulursun demek. E Fenerbahçe'nin de o kadar tahammülü yok. Burada Çağlar ismi çok öne çıkıyor. Çağlar Söyüncü e, zaten her takım için çok iyi olur da Fenerbahçe için biçilmiş kaftan olur. Hı hı. Kiralama elbette ki diyorum. Satın alınırsa uygun bir bedelle çok daha iyi bir hamle yapılmış olur ama kiralıkta bile Çağlar oynamak istiyor. Şampiyonaya gitmek istiyor. O yüzden de oynayacağı bir yere gitmek istiyor. Bu yüzden Fenerbahçe adımı onunla ilgilendiklerini biliyorum. Çok doğru olur ve Djiku'nun yanına çok iyi bir milli stoper koymuş olursunuz.
Kesinlikle.